Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş, hoş geldiniz. Bugün sizlerle mavi takım versus bu, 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 bu takım oynayacağız. Oo, bakın ona ne oluyor? Mavi takım sanırım şu. Şurası da kırmızı takım. Orada bir göremiyorum da. Şimdi görebilir miyim? Kırmızı takımı, kızıl, mavi, kızıl, mavi. Hmm. Türkiye kırmızı olduğu için kırmızıyı seçiyorum Türkiye. Hadi lan. Heh işte. O kanca mı? Evet, kanca. Şöyle bir şuraya. Hadi bakalım. Kanca. Nasıl işte. Şöyle kancayla lan. Okey lan ananı. Eşek seni. Eşek seni. Püh sana. Kırmızıların takımı Türkiye takımıdır. Ba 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 da da ba da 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 da. Lan çıkış nerede? Çıkış. Ya bak şuraya yapabilir miyim? Ne oluyor? Bakalım. Oo. Bunlar ne? Aa, sniper'mış. Şöyle adam lan. Ne yapıyorsun sen? Kırmızı takımı. Bu kırmızı takımı kardeş. Kırmızı takımı bu. Mavi takımı değil ha. Evet, şu an nasıl indik. Bak şeyle vuruyorlar. Şu mavi takımı. Aa, kırmızı takım, kırmızı takım, kırmızı takım, kırmızı takım. Vaa, kırmızı, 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 kırmızı. Ya mavi takımda arkadan gelikler da dalıyorlar, çabuk olmalıyız. Dalıyorlar, dalıyorlar, çabuk çabuk. Hadi Six Power. Lan sıkıştı bu. Aa! Ah, ah, ah. Oh. Ya bu ne? Çık hele. Ya çık. Lan saldırıyorlar, saldırıyorlar. Ya şunu hemen çık, çıkın hele bir. Buradan mı gittiler? Buradan mı gittiler? Söyleyeyim bana, buradan mı gittiler? Onların ağzına çıktık ben. Neden buraya düşüyorum ben? Ben ne spamı? Aa, araba.
Lan. <coughs> Ya bunun ben arkadan eşekler. Gidin lan buradan. Gidin lan buradan. Gidin lan ananı. Orada orada hadi hadi. Sniper onları da alacağım. Hehehe sniper. Ya da roket mi? Ya da roket. Roketçi Mert Mertus geliyor. Piçiyor. Roketçi Mertus. Hiç başında. Sizin ben şimdi durun durun. Hoppa. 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 Bak burada mavili vardı. Evet, şurada. Bak. Orada orada. Bu bombacı Mert iş başında. Bombacı Mert iş başında. Bombacı Mert. Bombacı Mert. Sniper alayım. Ne olur olmaz. Hem bir tarayıcı da alayım. Oh, oh. Canımız. Bakalım. Bu ne ki? Hiç hiç hiçbir şey olmuyor bu. Raylı tüfek mi? Yani. Aa, şimdi anladım. Böyle. O ya lan. Nasıl olacak lan bu? Raylı tüfek. Hmm. Raylı tüfek. Bunu yani böyle baba bastırınca ne oluyor? Ya bu sıkmıyor, işe yaramıyor ya. Bu işe yarar. Lan. Aa, bu bayrak orada. Lan. Durun durun şimdi siz. Aa. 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 Lan bu neden ölmüyor? Bu hileci ya. Bakalım kullanabilecek. Lan oldu.
Eşeklerin içine almalıyım. Eşek git lan buradan. Roketimle sana dalmak istemiyorum. Roketimle sana dalmak istemiyorum diyorum. Oh! Vallahi tüfeğim mesul. Ne, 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 neden bu eşek burada olması gerekiyor? Şöyle bir üst tepeye çıkalım. Sniper'la şeyleri silelim. Lan kalemizin şeyini şey yapacaklar eşekler. Bak bak orada bak. Şimdi sikildi.
Ne?
Git lan buradan.
Ne?
Eşeksine gideceksin.
Ne?
Eşeksine gideceksin. Eşek!
Ne?
Abi bak git. Video çekiyorum git.
Ne?
Neden bölmüyor? Şöyle bir aşağı. Şöyle bir aşağı. Şuraya. Şöyle bir şuraya. Hadi lan. Ölün artık lan. Ölün artık lan.
Ne?
Ya içeriye dalıyorum ben hele içeriye dalıyorum. Abicim bak git. Video çekiyorum bak git. Bir hu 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 huzurlu yer bulamıyorum ya. Aha buldum. Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan lan buradan.
Yıka.
Git lan lan buradan.
Yıkamet. Yıkamet.
Git lan lan buradan.
Yıkamet.
Ben de sizin yerinize gelmezsem durun durun. Şöyle bir atalım şöyle. Ama yere mi attım ben? Hop. Buna da aman. Vay. Çıkmak zorunda mıyım? Oh lan yüzüyorum tamam. Oh. Aa, bir de atabilirim buraya. Ya da dur tamam çıkayım ya da. Ay. Ay. Şuraya şöyle bir hop. Merhaba. Merhaba güzel kızcık. Sizi bir, ben bir şöyle bir cehenneme alayım lütfen. Ama dal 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 dal.
N.
Elbette. Elbette.
Ama kendime vurdum ya. Dur şeyi alayım. Hop, burada yer yok lan. Burada yer yok lan. Ananı. Lan sen burada ne geziyorsun lan? Motor Stormer. <laughs> Ya. Deleceğim, çık hele. Ya. Oh. Bu nasıl bir oyunmuş hele?
İyi mi?
Ah.
İyi mi?
İyiyim abi. Hadi sene. Şimdi geliyorum. Anne. Aa, ulan mavi, mavi yeri. Orayı ala, alabilirim. Hop. Lan. Hoppa. Bismillah. Ah şurada. Şöyle. Evet. Şimdi bekle. Resmen de oraya wow diye giderim. Hop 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 hop. Şöyle hoppa. Hop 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 hop. Hoppa. Hoppa. Bye bye. <laughs> Koş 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 koş. Ne yapıyorsun? Lan sen? Sen bizim yerimize gelmiyor muydun ha? Koş koş. Gelecek. Bu beni öldürmezse ben de onu öldürmem lan. Ya şöyle çık hele. Hadi çık çık. Hadi.
Oraya gidince çiçek çekim de geleceğim. Çek çek. Neden burada doğuyorum ben hep? Şuraya çık hele. Aa, ateş ediyorlar lan. Gelmeyin bizim yerimize. Gelmeyin, gelmeyin. Biz sizin yerinize geleceğiz lan. Durun, durun. Siz durun, kaşındınız siz şimdi, dur. Ben bunu neden çıkamıyorum?
E, yıka, yıkame, yıkame.
Ben bunu motosiklet var, hadi. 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 Tamam oldu. Motosikletim ben. Ya hadi sene. Hadi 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 hadi. Hemen çık çık hele. Çık.
Evet, evet, yok, yok.
Şöyle bye bye. Wap. Hehehe. Watch. Bye bye. Şöyle ben de ele geçireyim lütfen. Hop. <laughs> Bye bye. Bu video için yapıyorum bunu. Yoksa hiç yapmam. Koş koş. Şuradan mı gidiyoruz? Şuradan mı gidiyoruz? Hayır. Koş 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 koş. Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Şöyle tırmanma şeyine. Hop. Bye bye. Watch out. Bakalım. Aha orada. Şöyle bir lan. Böyle bir oraya gidebilirse. Wow. Wow. Bakalım. Buraya nasıl gidemiyorum ben? Ne, ne neyse arkadaşlar bugün sonuydu. Ben, benim burada baş, başla inşallah bunlar.
Ezilmek.
Ve hoşçakalın ve bunun ay iyiyim abi bunun part ikisini gelmesini istiyorsanız abone olup like atın lütfen. Bye bye. Yani hoşçakalın ve bye bye.
E,